Sakala Çarpan Çorbası 6 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 30 dakika. Malzemeler: 1 adet orta boy soğan, 1,5 su bardağı haşlanmış yeşil mercimek, 1 su bardağı erişte, 50 gram margarin, 4 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı nane, 1,5 litre sıcak su, 1 adet tavuk su tablet ile hazırlanmış. Eriştelerin yapışmaması için çorbayı orta ateşte arada karıştırarak pişirmeye dikkat edin. Kurutulmuş köy eriştesi ile de bu tarifi hazırlayabilirsiniz. 1 adet orta boy soğanı küçük parçalar halinde yemeklik doğrayın. 50 gram margarini de derin bir tencerede eritin. Doğradığınız soğanları renk alana kadar orta ateşte soteleyin. Ardından 4 yemek kaşığı unu ilave edin. Soğanlarla birlikte un kokusu çıkıp sararıncaya kadar kavurma işlemine devam edin. 1 adet tavuk su tablet ile hazırladığınız 1,5 litre sıcak suyu ekleyin ve çırpıcı yardımıyla karıştırın. Kavrulan unu iyice karıştırıp pürüzsüz bir kıvam elde ettikten sonra 1 tatlı kaşığı tuzu, 1,5 su bardağı haşlanmış yeşil mercimeği ekleyip orta ateşte 10 dakika kadar kaynatın. Son olarak sırasıyla 1 su bardağı erişteyi ve 1 tatlı kaşığı naneyi ekleyin. Tüm malzemeyi karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatın. Çorbayı erişteler tamamen açılana kadar orta ateşte 15 dakika daha pişirin ve sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.